Sizlere <clears throat> Clash of Clans'ta dekorasyon ne işe yaradığını göstereceğim. İnşallah iş direkt elmas çıkarabiliriz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Olmazsa zaten bir şey yapamayacağız. Evet, inşaatım var. İptal diyelim şuna bir dakika. Zaten yükseltiriz. Evet, kütük. Bine kaldırıyorum kütüğümü. Olmazsa şanssızlık. Dekorasyona bağlı. Evet, 3 taş buldum. Kütük içinde 3 taş buldum. Evet arkadaşlar, oyun açından bunlarla yararlanabiliriz. Ağaç ve bunlar var. Evet, şu inşaatımı geri sırf video için onu kaybettim. Kapattım. Yani 12.000 vermiştim. Bir daha verdim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. 32 elmas oldu. 3 elmas bulduk. Görüşmek üzere. Oyun açından hepsini yararlanıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.